Yaklaşık bin tane falan üretebiliriz.
Çiçek de var burada. He, saksıda. Eve yetecek kadar meyve verir yani.
Şu anda biz Ocak ayında Ramazan'ın sıradayız da.
Bir saniye hocam, öyle duralım. Biraz kurcala. Hocam şöyle şu, şu, şu iki dalı bir indirirsen oradan bir fotoğraf alalım.
Hocam senin sıcak.
Ne?
Bunların hepsi ayrı ayrı şeyleri var. Yapacağın yer biraz serin olacak, biraz ılık olacak.
Şimdi domates gibi değil bu. Hava sirkülasyonu. İşte dört yıldır bu işlerle uğraşıyoruz. Emekli olduktan sonra. Ee, genelde yani bakımların normal yapıldığı sürede birinci senede meyve vermeye başlıyor. Tabii gittikçe her yıl dallar e, arttıkça meyve sayısı da artıyor. Yani şöyle diyelim e, takriben üçüncü yılda e, bir dönümlük bir yerden en az on bin meyve alma imkanımız var. Gerde taraflarında falan olacak yoktur.
Çok felaket.
Bundan mı şöyle?
Hı?
Bu mu var daha çok?
Yani şey,
Bir saniye.
biz işte dördüncü yılda, şu anda dördüncü yıldayız ve gerçekten e, sizlerin de gördüğü gibi meyvelerimiz, e, yani ağaçlarımız e, meyve konusunda çok verimli maşallah. E, fiyat olarak e, genelde e, şu anda işte peşin ayağımıza kadar gelenler var. İnternetten isteyenler var. Yani şöyle diyeyim, e, bu yıl hasat yeni başladı. Sanıyorum yaklaşık e, ortalama yirmi beş liradan tanesi satacağız. E, zamanla bu işte çoğaldıkça bazen e, kiloyla da verilebiliyor uygun olduğu sürece.
Yani e, Kıbrıs'a gönderme düşüncemiz var. Oradan bir talep var. Bazen e, aracılar işte Katar'a gönderiyoruz diye bizden almak istiyorlar. Yani bu şekilde. E, her yıl ağaçlar büyüdükçe, yani kök geliştikçe e, meyve verme oranı daha öne çekiliyor. Yani işte bir sene önce diyelim ki Ağustos'ta başlamışsak bu sene e, Temmuz'da kesim başlıyor. E, hasat mevsimi olarak e, geniş bir zamana yayılıyor. Yaklaşık sekiz aylık bir süresi var. Yani bugün işte Temmuz'da başladığımız bu şey yaklaşık Şubat sonlarına kadar devam ediyor. Yani geniş bir hasat dönemi var. E, hepsi birden çiçek açmıyor. E, yaklaşık bir aylık e, periyotlar halinde tomurcuklar veriyor. Dolayısıyla e, yani şey olarak, kesim olarak hepsi birden kızarıp da hepsi birden kesilmiyor.
Evet. Tamam.
İçini görsün.
Yavaş. Bir muza, bir domatese, bir salatalığa bakış çok çok kolay bir bitkidir. Yetiştirmesi ve şey yapması. Kazanç bakımından da onların on katı, on mislisidir. Herkese tavsiye ederim. sekiz ay boyunca kesim ve üretim sürekli devam eder.
Ucunu kopar.
Rüstem onu da bıçakla kes.
Yok, gerek yok.
İsteyene yorumlara yazarız. İnsanlar
Orada bir tane, bir iki tane fidan götüreceğim.
Daha önce burada e, patlıcan yetişiyordu. E, buraya e, artık işte ejder meyvesini diktik. E, burayı gören, işte ilgi duyan insanlar da gelip bizden fideler alıyorlar, fideler alıyorlar. Dolayısıyla şu anda yani Erdemli ilçesinde e, bayağı bir e, yaygın hale geldi.
Evet.
Gel buraya Rüstem. Rüstem yanıma gelir misin bir dakika? Ya tamam tamam.
Adamlar resimlerini çeksinler ya.
Baba yaptı, hocam yaptı. Babacığım.
Ee, devamlı, sürekli her zaman alabileceğimiz bir bitki. Ve herkese tavsiye ederim yani.
Bu Ahmet Ağa'nın bir şeye mi?
Yok, normal sera abi. Benim aşağıdaki kendi seram bundan hem yüksek hem şeyli. İsmi de farklı.
Hı? Şey mi? Telefonun olduğu yere mi?
Bir saniye. Kesiyorum.
Ucunu kopar.
Rüstem onu da bıçakla kes.
Yok, gerek yok.